Ardından bir tane çakmaklımız var. Yine altta yapmadı arkadaşlar. Önce bir tane burada, arkadan üç tane daha çıktı. Dörtlü yaptı. Arada kesip bir daha üçlü çıktı. Yani bir bir vurdu. Arkadan kesip bir daha üçlü yaptı. Çok hızlı uçmaya başladı. Atmaca mı geldi? Bilemiyorum. Sonunu yakalayabildik mi bilmiyorum. Şurada çalıların üstünden, şuradaki çalıların üzerinden güzel böyle beş altı metreden çok güzel bir on beş yirmi metre çıktı. O ara çıktı yani yirmi metreye yakın. Ah lanet olsun. Çok güzel bir sefer kaçırdık. Ne güzel altı yedi metre, böyle beş altı metre falan herhalde. Ağaç boyu, şu ağaç boyu yok arkadaşlar geldiği. Daha biraz alçaktan. Çalıların üstünden buradan kıvırdı. Yukarı çıktı. Bakalım ne yapacak şimdi bir görelim. Yine açtı geziyor. Görüşürüz arkadaşlar. Nereden attı kendine bakın arkadaşlar. Geliyor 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 geliyor. Ok gibi geliyor. Bakın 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 bakın. Hiç kanat vurmadı. Şimdi burada vurdu arkadaşlar. Çok yüksekten öyle kanat kıstı ki o kadar güzel olur. Yalnız tabii sefere gelmedi. Burada, burada yaptı arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. dört, beş. Gene aynı yerde geldi arkadaşlar, yaptı. Gene bir on beş yirmi metre gitti. Çok güzel. Bilmiyorum çekebildik mi arkadaşlar. Terste kalmış olmasın. Kanat sesini duymuşsunuzdur. Yakaladık umarım. Yine aynı yerde patladı arkadaşlar. Neydi bu? dört, beş, altı. Yine hep aynı yerde patlıyor arkadaşlar. Burada alamıyor. Şuradan geliyor gene tam şu çalıların üstüne patlıyor. Hepsini üç seferde orada çıkardı. Güzel on beş yirmi metre gidiyor. Arkadaşlar bu arada kırk beş kırk sekiz dakika olmuş. Ara ara açıp kapıyorum videoyu. Gelecek, gelecek, gelecek arkadaşlar. Çok rüzgar var gerçekten.
Sığırcıkların arasında kaldı kula. Geldi. Haydi patla bakayım yavrucuğum burada. Haydi, haydi, haydi bakayım. Haydi. Evet, evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı ile yedi arkadaşlar. yedi, yirmi metre kadar. Yine yirmi metre kadar gitti arkadaşlar. Yalnız biraz yüksek kaldı altı yedi metreden. Maşallah benim kızıma. Yer yaptı kendine artık. Rüzgarda müzgarda olsa gelmeye çalışıyor. üç, dört, beş, altı. Yine altı ile bir on beş metre çıktı arkadaşlar. Yine geldi. Yine geldi. Bu ağacın burada patladı.
Evet sevgili dostlar. yedi taklayla da indi kulağımız. Az öz ama metrajlı seferler yaptı arkadaşlar. Az öz ama metrajlı seferler yaptı. beş sefer yaptı ama hep on beş yirmi metrenin üzerinde yaptı. Bu rüzgarda bu kadar çok iyi arkadaşlar. Şimdi kuşlarımızı salalım. Kuşlarımızı salalım arkadaşlar. Salalım. Evet, kuşlarımızı da salalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, hepsi oyunlu kuşlarımız. Beyaz İstanbul Güvercin'den, Kırklareli'nden, Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına selamlar olsun. Bizler sizleri seviyoruz. Hoşça kalın dostlar. Görüşmek üzere.